ELAZIĞ MEMUR-SEN Kadın Komisyonu tarafından Anneler Günü nedeniyle Mardin Midyat gezisi düzenlendi.
ELAZIĞ MEMUR-SEN Kadın Komisyonu anneler için Mardin Midyat gezisi düzenledi. Yoğun ilginin olduğu gezinin kontenjanları günler öncesinden doldu. 4 otobüsle gerçekleştirilen geziye yaklaşık 200 Memur Sen üyesi kadın katıldı. Cumartesi düzenlenen gezide Memur Sen adına kafile başkanlığı yürüten ve aynı zamanda Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Kadın Komisyonu Başkanı Semra Özdemir, Memur Sen Kadın Komisyonu olarak kadın üyelerimize özel böyle güzel bir organizasyonu gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Yaklaşık 200 kadın üyemizle Mardin Midyat Diyarbakır turu düzenledik. Üyelerimiz geziden çok memnun kaldı ve organizasyonlarının devamını olmasını istediklerini bize ilettiler. İlerleyen süreçlerde daha farklı aktivitelerimizle üyelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.